Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda mühimme vesikaları okumaya devam ediyoruz. Bu üçüncü vesika, tabii ki öncesinde birçok dersimiz vardı. Arkadaşlar öncelikle e, bu videoyu daha önce yayınladım. Meğer kayıtta bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Özür diliyorum, onu sildik. Yeniden bu vesikayı, bu dersi yayınlayacağım inşallah. İnşallah bir teknoloji e, hatasından denk gelmeyiz. Yani e, teknolojiyle uğraşıyorsak elbette bu tür sıkıntılar e, ceremelerini mutlaka çekeceğiz. Gayet doğal şeyler. Evet, hemen Bismillah diyerek vesikamızı okuyacağız. Ama öncesinde konumuz şu arkadaşlar. E, Kıbrıs'ta bir tane adam, Tarsuslu Ali isminde bir şahıs Kıbrıs'tan gayrimüslim bir kız çocuğunu kaçırıyor. Kaçırırken de arkadaşlar öncesinde saçını kazıtıyor, erkek gibi tıraş ediyor. Ondan sonra gemiye bindiriyor ve Tarsus'a getirtiyor. Ve Tarsus'ta böyle bu, bunu duyanlar e, sipahilerden bunu şikayet ediyorlar. Ondan sonra kızı da dinliyorlar. E, cebren kaçırdığı anlaşılıyor. Ondan sonra arkadaşlar e, bu kişi küreye mahkum olunuyor. Böyle ibretlik, ilginç bir vesika. Şimdi bunu sizlerle beraber okumaya çalışacağım. Yukarıda arkadaşlar hemen Bismillah diyerek başlıyoruz. Biraz e, metin ters olabilir. Şu yukarıda şu bölüm arkadaşlar. E, şöyle yazıyor. Kıbrıs e, Beylerbeyisi'nin kethüdasına verildi diye. Bu divandan çıkan bir metin. E, günümüzün Bakanlar Kurulu'nun manasında arkadaşlar. E, oradaki hükümler genelde e, taşralarda vesaire e, bütün cereyan eden hadiseler orada karara bağlanıyor arkadaşlar. E, bu vesikada karara bağlanmış olay. E, ondan sonra hüküm de kime verilmiş? Kıbrıs Beylerbeyisi'nin kethüdasına verildi diye not düşülmüş. Ne zaman? Fi iki Rebiül Evvel sene e, Rebiül Evvel sene dokuz yüz seksen iki yani bin beş yüz yetmiş dört tarihinde vuku bulan bir hadise bu bahsettiğimiz mevzu. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde okuyalım. Evet, Kıbrıs Beylerbeyisi'ne hüküm ki Tarsus Beyi Sinan Dame İzzuhu, yani Dame İzzuhu, Allah onun izzetini daim etsin. Dame İzzuhu mektup gönderip Tarsus sancağında, bu da ekleri bu şekilde yazılıyor.
olan e, sancağında özür diliyorum, Ulaş arkadaşlar. Ulaş nahiyesinde Cemaati Bektaşlu, evet. E, tabii bu vesikayı da hususen e, tem e, tevafuken denk geldi. Tabii konusu bir de Tarsus olunca e, geçmiş, e, bizim geçmişimizin çoğu Tarsus'ta geçti arkadaşlar. Oraları iyi biliyoruz, seviyoruz. Yakinen birçok e, samimi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz orada. Buradan da e, bütün Tarsus'a selam olsun. Tabii vesikada olduğu gibi her şehirde, her memlekette böyle e, herifi, naşerifler maalesef çıkıyor. Ne yapmış arkadaşlar? E, Bektaşlu ve gayrıdan arkadaşlar, gayrıdan on bin akçe tımara mutasarrıf olan, evet, on bin akçe tımara mutasarrıf olan bu e, sipahi arkadaşlar, sipahini e, savaş e, ya, e, savaşa katılan e, yaya asker. Tabi bunlara, e, bu tip askerlere e, ihtiyaç dahilinde e, paralı oldukları için direkt nakdi para değil de tarla, tapan vesaire veriliyor. Ek biç diyor, savaş zamanında gel savaşa katıl. E, bu gruptan yani. Buna da arkadaşlar on bin akçelik tımara sahipmiş bu. E, kimmiş olan? Ali Nam Sipahi. Ali Nam o Sipahi. Cezire-i İmla'ya dikkat edin arkadaşlar nasıl yazılmış. Cezire-i Kıbrıs reayasından, evet, Kıbrıs'a bağlı Kıbrıs e, tabiyetinden e, on yaşında, evet, on yaşında bir kafir kızın serika edip, yani bir kafir kızı serika edip çalıp, e, bir kafir kızın serika idüp, yani çalıp, saçın tıraş eyleyip, saçını da tıraş eyleyip oğlan suretinde gemiye koyup Tarsus canibine geçirdiğüne, evet, geçirdiğüne, artık oraya kaçırmış yani geçirdiğüne, Liva-i Mezbur adı geçen liva, yani Tarsus sipahilerinden nice mu'temedün aleyh güvenilir, itimat edilir kimseler, kimesneler, kimesneler şehadet ettiklerinde, ettiklerinden, evet, ettiklerinden gayrı başka, hem gelip birçok e, sipahi bu durumu şikayet etmiş. Buna beraber mezbure kızdan, o adı geçen e, bahsedilen kızdan adı daha zikredilmiyor arkadaşlar. Sual olunduk da Mezbur Ali beni akşam zamanında, yani karanlıkta akşam zamanında karyemizden Ee, burada uğurlayıp gibi, yani orada uğurla, e, uğramak anlamında arkadaşlar. Uğurlayıp yani uğramak, uğrayıp cebren Tarsus'a geçirdi. Yani gemiyle Tarsus'a getirdi anlamında geçirdi. Deyu, deyu cevap vermeyin. Evet, deyu cevap vermeyin. Mezburun tımarı alınıp, yani Ali'nin tımarı alınıp kendisi Kıbrıs'ta olan gemilere küreye koşulmasın. Yani konulmak manasında. E, küreye konulmak ne? Gemide arkadaşlar kürek çekiyor. E, o dönemde en ağır işlerden arkadaşlar. Gün yüzü toprak görmüyor. Sürekli denizleri vatan ediniyor kısacası arkadaşlar. Ağır şartlarda. E, Osmanlı'da böyle bu tip suçlara cüret edenlere demek bu tip cezalar verildi anlaşılıyor arkadaşlar. E, koşulması yani konulmasının anlamında e, emredip buyurdum ki, evet buyurdum ki emri şerifim mezkurun tımarını, evet mezkurun tımarını alıp müstahak olana, evet yani hak eden birine tevcih ettikten sonra kendiyi, yani kendisi Kıbrıs'ta gemilerde kutun edip urup, kutun urup yani vurup, burada yani o gemilerde e, daimi kalıp orayı vatan edip kürek çektirip, evet kürek çektirip emri şerifim, evet emri şerifim, son satır kaldı. Sadır olmağın, evet şurada arkadaşlar sadır olmadın yazıyor. Yani sadır olmadan anlamında. Şöyle kaldırayım. Sadır olmadın yazıyor. Yani sadır olmadan anlamında. Yani o emir gelmeden, ulaşmadan, olmadan ihraç. Evet, burada da ihraç yazıyor. Şurada ihraç ve ıtlak. Yani o gemiden çıkarılması e, anlamında etmekten ihtiyat eyleyesin. Yani kesinlikle böyle bir şeye cüret etmeyesin, bundan kaçınasın diyor. Yani Ali'yi asla benim emrim gelmeden kat'a gemiden çıkartmam. Ee, arkadaşlar o kürek cezasını artık ne kadar çekecekse böyle bir cezaya çarptırılmış. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar böyle bir vesikayı okuduk. İbretlik bir vesika bin beş yüz yetmiş dörtte gayrimüslim bir kız çocuğunu cebren arkadaşlar kaçıran, üstüne üstelik saçını erkek gibi tıraş eden, gemiye bindiren, Kıbrıs'tan Tarsus'a getiren bir tane e, arkadaşlar adam olmayan adam, herifi naşerif arkadaşlar maalesef çıkmış ve ona da hakkıyla bir böyle bir ceza verilmiş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda mühimme derslerimizin üçüncüsünü icra ettik. İnşallah istifadeli oluyordur. Lütfen derslerimizi paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Evet, Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.